Görüyorsunuz değil mi?
Katıldı. Şu anda
Antalya'nın mor üzümü. Severler boyu uzun türküsü bile var biliyorsun.
üzüm toplayıp
Antalya'nın mor üzümü, severler boyu uzun aleyli.
Mor üzümün hasadındayız. Bir tarafta çok kıymetli ablam, üreticilerimiz, hemşehrilerimiz var. Ve e, bir tarafta da Antalya Büyükşehir Belediyesi yerelde kalkınma projemiz kapsamında teknoloji tabii ki çok önemli. Hepimiz e, bu anlamda e, teknolojiye inanıyoruz ve bu anlamda devam ediyoruz. Foodfest'in e, üzüm hasadındayız. Geçen yıl Tavşan Yüreği dediğimiz zeytin bahçesindeydik. Bugün de e, Antalya'mızın güzel ilçelerinden İbraz'da Ormana'dayız. Bir tarafta eski Şarapxana dediğimiz biraz ilkel bugüne göre baktığımızda, bir taraftan da Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak üzüm sıkma makinesiyle bu hasadı gerçekleştiriyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sarsam ne zaman, ne zaman, ne zaman, saran kollar yorulur mu bir zaman?
Evet, bravo.
Antalya'nın mor üzümü, severler boyu uzun aleyli.